Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim.
Akşamları taştır yolu, her tarafı asker dolu. Uyan uyan Kemal Paşa, kan alıyor Anadolu, Anadolu. Tarih 15 Mayıs 1919. Mavi beyaz bayraklarla donatılmıştı İzmir Limanı. Yunanlıların Efsun Alayı'nın askerleri kordon boyunda zafer çığlıkları atıyorlardı.
Bana uzatılan eli tuttum. Orada Gelibolu'nun en kanlı savaşlarının yapıldığı o tepede el sıkıştı.
Uyanışı sağlayacak olan kahraman ve silah arkadaşları 16 Mayıs 1919'da Bandırma vapuruyla İstanbul'dan Samsun'a doğru yola çıkmışlardı bile.
Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Yurdunu esaretten kurtarıp özgürlüğüne kavuşturmak için kurtuluş ateşini yaktı. Bir millet önderinin yaktığı bu ateş etrafında bir oldu, silkindi, uyandı.
Esaretten kurtulmak, imkansızlıklar içinde özgürlüklerine kavuşmak için destanlar yazmaya başladı.